Muhterem abim, diğer bir soru ise şöyle bir sorumuz var. Kainatta birbirleriyle anlaşılabilen, anlaşabilen birden fazla ilah bulunamaz mı diye bazı kişilerin sualleri var. Bunlara Risale-i Nur'dan nasıl bir cevap verebiliriz?
Efendim şimdi evvela Kur'an-ı Kerim'de bir ayet-i kerimede Rabbimiz buyuruyor ki Estağfirullah, Bismillah. Lev kâne fîhimâ âlihetun illallah lefesedetâ. Eğer Allah'tan başka ilaheler, ilahlar olsaydı lefesedetâ. Fesat çıkardı. Bozgunculuk çıkardı. Değil mi? Bir köyde iki muhtar, bir şehirde iki vali, bir efendim ilçede iki kaymakam olsa birbirinden anlaşamazlar. Onun için kainattaki bu düzgünlük, bu güzellik, bu intizam ve nizam, bu ahenk bozulurdu. Biri diyecek ki ben kışı şu mevsimde yapacağım, öbürü yok böyle yapacağım. Biri diyecek ben efendim insanlara iki göz yetmiyor, iki tane de arkadan vereceğim. Öbürü diyecek yok ben ağzından değil de kulağından besleyeceğim. Fesat çıkardı. Ama kainata baktığımız zaman sinek kanadından semavat kandillerine kadar hiçbir şeyde nizamsızlık, intizamsızlık olmaz. Bir elden emir alıyor. Bakın bu kadar galaksiler, bu kadar yıldızlar semada dönüyor, deveran ediyor. Hiç birbirine çarpıyor mu? Otobanda bakın kaza oluyor, ona çarpıyor, ona çarpıyor. Orada oluyor mu? Olmuyor. Neden? Tek elden idare edildiği için olmuyor. Ama arabalarda şoförler başka başka olduğu için birisi gaza basıyor, bir frene basıyor, ona patlatıyor. Demek ki kainatta başka bir ilah düşünülmüş olsa bu nizam ve intizam her cümerc olur. Ben yetmiş beş senesinde nasip oldu hacca gittim. Sonra gene gittim, gene gittim de bir gün Kabe'nin karşısında oturuyorum. Bir sinek kondu elime, sinek, bildiğimiz kara sinek. Bakıyorum, Allah Allah dedim, bu sinek bizim İzmir'deki sineklere benziyor. Aynı. Kaşınması da aynı. Kanatlarını böyle yapıyor, kafasını böyle yapıyor üstadımız diyor. Sinek devamlı diyor, yüzünü gözünü kanadını temizlemekle bize abdesti, tahareti ihtar ediyor. Bize öğretiyor. Sinek bize öğretici oluyor. Onun için çok sinek var piyasada. Sinek geliyor önüme konuyor, tefekkür ediyorum. Ya Rabbi diyorum, nasıl uçuruyorsun bunu? Geliyor tavana tersine konuyor. E inek benim yanıma gelmediğine göre her yerde ineği göremem ki tefekkür edeyim. Ama sinek her tarafa giriyor. Onu Rabbimin bir sanatı olarak tefekkür ediyorum. Çünkü sinek deyip geçme. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz öyle diyor. İnnellezîne ted'ûne min dûnillâhi len yahluku zübâben velev ictema'û leh. Bütün diyor Allah'tan başka İlahlarınızı, yardımcılarınızı, krallarınızı çağırın, bir sinek yapamazsınız diyor. Sinek deyip geçme. Rabbim onu çok yarattığı için ve bizim de görünürde işimize yaramadığı için ona değer vermiyoruz. Ama şimdi devlet bir şey çıkarsa, bir ödenek, sinek başına beş dolar vereceğim. Herkes sinek avlamaya gider. Ama o sinekler esasında bizim işimize çok yarıyor. Bütün mikropları emiyor, mahsediyor. Bazı yerlerde bakıyorsun adam masayı güzel silmemiş, sinek dolmuş. Neden? E sen masayı silseydin sinekler gelmeyecektir. Onlar temizlik memurları. Ama bilmiyor onun ne kadar değerli olduğunu, almış bir şey pıt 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 öldürüyor. Yap bir sinek desen bütün devletler bir araya gitse bir sinek yapamazlar. Sevgili kardeşlerim, Rabbimiz birdir. Başka bir ilah düşünülemez. Düşünüldüğü an kainatta fesat çıkar, her cümet çıkar ve her şey de bir ilahı gösteriyor. Hükümetlerde bile koalisyonlar olduğu zaman ne oluyor? Hizmetler geri kalıyor. Onun için diyorlar aman bizi koalisyonlara götürmeyin. Tek idare olsun, tek hükümet olsun. Anlaşıldı mı? Allah bereket versin.
Allah razı olsun abi, sağ ol.
Tabii.